Herhalde o motosikletçi ya.
Olay ben burada dükkanda oturuyordum. 2-3 el silah sesi duydum. Masadan ayağa kalktığımda baktım sola doğru. Oradan yerde biri yatıyordu. Ondan sonra iki el daha ateş etti. 2-3 el daha. Ondan sonra yukarı doğru koşarak gitti. Tam sesi duydum. Kalktım baktığımda öbürü yerde yatıyordu. Öbürü tam bu tarafa doğru koşmaya başladı yani. Bunlar kuaförden çıkmışlar herhalde. Orada konuşmuşlar kuaförün içinden. Oradan çıkınca orada dışarı çıktığında kaldırımda orada sıkıyor. Oradan çıktılar. Kuaförden çıkmışlar. Kameralarda öyle gözüküyor. Kuaförden çıkmışlar. Ben işte yukarı doğru kaçınca millet oraya birikti. Sonra polisler falan geldi. Ambulans geldi. Bora baraya karabalık oldu. Ondan sonra ambulans alıp götürdü yani. Yaralı yerde yatıyordu. Bayağı kan da akıyordu yalnız. Bayağı kan vardı yerde. Ama işte orada karabalık olunca bir şey bayağı bir birikti millet oraya. Göremedik yani. Orada bayağı bir karabalık oldu. Bir anda parkta oturanlar falan, burada oturanlar. Bütün herkes silah sesini duyunca herkes koştu. O şekilde ondan sonra polis geldi. Zaten orayı sardı. Ambulans gelene kadar kimse yaklaştırmadı. Ambulans geldi, hemen ambulansa bindirip götürdüler. Ondan sonra olayı yeri inceleme geldi bir saat sonra falan. Onu da tespit ettiler. O şekil çekip gittiler.